İstanbul Gedik Üniversitesi İnsan Hakları Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak düzenlediğimiz videolar serisinde bu sefer çok önemli bir gün için birlikteyiz. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bugün İstanbul Gedik Üniversitesi Ceza ve Ceza Muhakemesi Hukuku Anabilim Dalı Araştırma Görevlisi Mehmet Korkmaz meslektaşımla birlikte kadına karşı şiddet, kadına karşı şiddete karşı Türk hukukunda ve uluslararası hukukta yer alan düzenlemeler, bu olguyla nasıl mücadele edileceği gibi soruları tartışacağız. Mehmet Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Bu kadar önemli bir günde bir erkek olarak böyle önemli bir konuyu bizimle birlikte tartışmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bugün Mehmet Hocamızla birlikte bir yandan Türk hukukundaki meseleleri ele alırken bir yandan da neden 8 Mart gibi önemli bir günü anıyoruz? Bugünün tarihi süreç içerisindeki gelişimleri nasıl? Buna yönelik genel bir çerçeveyi de vererek sizlere bilgileri aktarmaya çalışacağız. 8 Mart dediğimizde aslında öncelikle tartışmamız gereken konulardan birisi de güncel veriler. Bugün Birleşmiş Milletler'in güncel verilerine baktığımızda her 3 kadından birinin şiddet mağduru olduğunu görüyoruz. Bu şiddet fiziksel şiddet de olabilir, cinsel şiddet de olabilir, psikolojik şiddet de olabilir. Üstelik bu veriler, bu sayılar içerisine cinsel taciz vakaları da dahil değil. Peki failler kim diye sorduğumuzda zannediyorum siz de Türk hukuku açısından baktığımızda ve Türkiye'deki veriler açısından baktığımızda da takdir edersiniz. Genelde failler kişinin çok yakın çevresinden olan akrabaları, eşleri, eski eşleri ya da birlikte oldukları partnerleri bu kişilerin de kadınları öldürdüğünü, kadınlara karşı şiddet gösterdiğini, çeşitli formlarda şiddet gösterdiğini görüyoruz. Hatta pandemi süreciyle birlikte, Covid-19 pandemisi süreciyle birlikte de adeta bir gölge pandeminin geliştiğini görüyoruz. Bu gölge pandemine yine kadına karşı şiddetin yoğunlaşması, kadınların şiddet mağduru olması. Bugün kadına karşı şiddet açısından ülkemizde de oldukça aktif bir şekilde faaliyet gösteren Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun açıklamalarına göre Şubat 2022 raporuna göre daha geçtiğimiz ay 23 kadın öldürüldü. Ve bu 23 kadının 10'u kendi hayatları hakkında karar vermek istedikleri için öldürüldü. Boşanmak istedikleri için, ayrılık kararı vermek istedikleri için bu sebeplerle öldürüldü. Bazıları ekonomik sebeplerle, sözde gerekçelerle öldürüldü. Bazılarının ise öldürülme sebepleri meçhul. Ayrıca 21 kadın da şüpheli bir şekilde öldürüldü. İşte bugün biz 8 Mart kapsamında bu konuyu tartışıyoruz ve bu aslında çok önemli. Çünkü 8 Mart ülkemizde ve dünyada aslında içi boşaltılmaya çalıştırılan bir gün. 8 Mart'ta kadınlar çiçektir açıklamaları yapılıyor. 8 Mart'ta ticari bir gün izlenimi veriliyor. Ancak bizim bugün burada bu program kapsamında vurgulamaya çalıştığımız husus kadınlar insandır.
Kadınlar da her birey gibi eşit haklara sahip, temel haklara sahip bir insandır. Zira bugün aslında kutlanacak bir günden ziyade anılması gereken bir gün. Neden? Çünkü 8 Mart'ın tarihçesine baktığımızda da 1857'de New York'ta kadın işçilerin kendi haklarını talep etmesi amacıyla düzenlediği bir greve dayanıyor bugün. 1857'de New York'ta 8 Mart'ta binlerce işçi bir araya gelerek haklarını talep etmek için bir grevde bulundu. Ancak sermaye sahipleri, güç sahipleri, patronlar bu kadınları bir yere kilitlediler ve burada çıkan yangın neticesinde çok sayıda kişi öldü. Bundan 52 yıl sonra Kopenhag'da bugünün Emekçi Kadınlar Günü olarak anılması gerektiği fikri ortaya atıldı, kabul edildi. Daha sonra da 1977 yılında Birleşmiş Milletler tarafından da bugün Kadın Hakları Günü, Uluslararası Barış Günü olarak kabul edildi. İşte bugün biz neden 8 Mart, neden bugünü bu şekilde anıyoruz ve neden bunun içi boşaltılmaması gereken bir gün ve neden kadın haklarını, kadına karşı şiddeti burada ön plana çıkarmalıyız, bu sorunları ön plana çıkarmalıyız? Biraz bunu uluslararası hukuk ve Türk hukuku çerçevesinden paylaşacağız. Hocam eğer müsaadeniz olursa ben öncelikle uluslararası hukuk açısından bir perspektif sunmak isterim. Kadına karşı şiddet dediğimizde 1990'lı yıllardan itibaren aslında uluslararası hukuk belgelerinde tam anlamıyla yer aldığını görüyoruz. 1979'da aslında CEDAW diye bizim Türkçe'de tabir ettiğimiz kadına karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesine dair bir sözleşme oluşturulmuştu. Ancak kadına karşı şiddet bağlamında değerlendirdiğimizde bu sözleşme metni içerisinde kadına karşı şiddetin hiçbir şekilde yer almadığını görüyorduk. Bundan 10 sene sonra 1979 tarihli bir metinde 10 sene sonra 1989'a gelindiğinde Kadına Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Komitesi 12 nolu tavsiye kararını verdi. Ve bu 12 nolu tavsiye kararı kadına karşı şiddet kavramı açısından oldukça önemliydi. Çünkü burada devletlerin kadınların aile, iş ve toplumsal hayatları içerisinde şiddete uğramamaları açısından gerekli önlemlerin alınması gerektiği, gerekli mevzuatların oluşturulması gerektiği yönünde tavsiyelere yer verildi. 1992 yılına gelindiğinde ise yine CEDAW kapsamında 19 nolu tavsiye kararı verildi ve burada çok önemli bir kavram kullanıldı. Toplumsal cinsiyete dayanılan şiddet. Buradaki önemli olan neydi? Toplumsal cinsiyete dayanan şiddetin bir ayrımcılık biçimi olduğu belirtildi. Çünkü bundan kadınlar orantısız bir şekilde etkileniyordu ve burada devletlerin pozitif yükümlülükleri olduğunun aslında altı çizildi. Ama tabii ki bunlar tavsiye kararı niteliğinde olduğu için çok da bağlayıcı bir nitelik taşımıyordu. Burada önemli olan noktalardan biri sadece bireyin değil, kamu otoritelerinin de bu şiddetin faili olabileceği belirtiliyordu aslında. Dolayısıyla burada devletin şiddetten kaçınma yükümlülüğünün altı çiziliyordu ve kadınların ikinci sınıf bireyler olarak gözükmesinin sebebinin Geçmişten bu yana gelen ataerkil toplum düzeninin etkilerinin olduğu belirtiliyordu. Yine tarihsel sürece baktığımızda 1993 Viyana Dünya İnsan Hakları Konferansı'nı takiben kadınlara yönelik şiddetin ortadan kaldırılmasına dair bir bildiri yayınlandı. Burada da yine gerek özel gerek kamusal alanda kadına karşı şiddetin söz konusu olduğunun altı çizildi ve bu şiddetin türlerinin fiziksel, cinsel, psikolojik nitelikte olabileceği de yine belirtildi. 1995 yılında 4. Dünya Kadın Konferansı'ndan sonra ise çok önemli bir deklarasyon vardı. Pekin Deklarasyonu. Burada da kadına karşı şiddetin önlenmesi açısından devletler aslında bir irade ortaya koymuş oldu. Her ne kadar tam anlamıyla bağlayıcı nitelikte bir uluslararası sözleşme niteliğinde olmasa da kadının güçlendirilmesi, kadınlara yönelik eşitsizliklerin ortadan kaldırılması ve kadına şiddetin önlenmesi yönünde devletlerin proaktif bir tutum sergileyeceği yönünde bir iradeyi görüyoruz aslında Pekin Deklarasyonu'nda. Burada önemli olan noktalardan birisi de belki şu anda günümüz koşulları içerisinde de düşündüğümüzde kadınların barışçıl bir dünyada yaşam hakkı vurgulanıyordu. Kadınlara yönelik fırsat eşitliğinin tanınması, eğitim alanında, iş alanında ayrımcılıkların ortadan kaldırılması gerektiği ifade ediliyordu. Sonrasında baktığımızda aslında çok önemli bölgesel nitelikli sözleşmeler olduğunu da görüyoruz uluslararası hukuk içerisinde. Bunlardan birincisi Belém do Pará Sözleşmesi. Diğer adıyla kadına karşı şiddetin önlenmesi, cezalandırılması ve ortadan kaldırılması hakkında Amerikalılar arası sözleşme. Bu da yine kadına karşı şiddetin aslında insan onuruna karşı işlenen bir suç niteliğinde olduğunu ifade ediyor bize. Ve kadına karşı şiddetin hiçbir ayrım gözetmediğini belirtiyor. Kadına karşı şiddet ne bir ırk, ne bir dil, ne bir din, ne bir renk, hiçbir ayrım gözetmeksizin bütün kadınlara karşı uygulanıyor. Kişilerin sosyokültürel düzeyleri fark etmeksizin, üniversite mezunlarından üniversite mezunu olmayanlara, her türlü toplumsal kesimden kadının maruz kaldığı bir şiddet. İşte bunu Belém do Pará Sözleşmesi de bize vurguluyor ve devletlerin aslında hem kendilerinin hem de kendi adlarına hareket eden yetkililerin, temsilcilerin, yetkili kurumlarında bu şiddetten kaçınması gerektiği ve bu şiddeti önlemeye yönelik önlemler alması gerektiğini ifade ediyordu. Tabii ki bu daha sonra bizim İstanbul Sözleşmesi'nde de gördüğümüz işte suçun soruşturulması, cezalandırılması, kovuşturulması ve önlenmesi bağlamında da çeşitli düzenlemelere yer veren bir sözleşme ama Amerikalılar arası sözleşme olarak daha çok Latin Amerika ülkelerinin taraf olduğu bir sözleşme olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer bölgesel nitelikteki sözleşmede Afrika İnsan ve Hakların Hakları Şartına ek Afrika Kadın Hakları Protokolü.
Burada da aslında Afrika'nın kendi içerisindeki kültürel o şiddet öğelerini de önlemeye yönelik olarak bazı düzenlemelere yer veriliyor. Bunlardan birincisi mesela genital mutilasyon örneği. Bildiğiniz üzere genital mutilasyon kadın sünneti olarak da bilinen bir yöntemle kadınlara yönelik uygulanan kültürel bir uygulama söz konusu ve bu yüzden de birçok kadın hayatlarını yitiriyorlar, sağlık sorunları yaşıyorlar ilerleyen dönemlerde. Ve bunun da bir şiddet türü olarak tanımlanması açısından, Afrika'da bunun da bir şiddet türü olarak tanımlanması açısından bu ek protokol çok önemli bir yer atfediyor. Aynı şekilde kadına karşı şiddetin insan onuruna saygı hakkının bir ihlali olduğu, yaşam hakkının bir ihlali olduğu, kişilerin insan onurunu korumasına yönelik olan o bütün hakların ihlali olduğunun çok net bir şekilde altının çizilmesi söz konusu. Yine evlilik birliği içerisinde her iki tarafın da eşit haklara sahip olduğu vurgusuna yer veriliyor. Dul kadınların yine kötü muameleye uğramaması gerektiğine yönelik düzenlemelere yer veriliyor. Dolayısıyla Afrika'daki bu sözleşme, Afrika ülkelerinin taraf olduğu bu sözleşmede kadına karşı şiddete yönelik getirilecek önlemler ve bunlarla nasıl mücadele edilmesi gerektiğine yönelik bir temel sağlamış oluyor. Daha sonrasında da zaten bildiğimiz üzere kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi, yani İstanbul Sözleşmesi gündeme geliyor 2011 tarihli. İstanbul Sözleşmesi kadına karşı şiddetin önlenmesi açısından çok önemli bir sözleşme. Çünkü bahsettiğim bütün uluslararası hukukta yer alan sözleşmelerin ve belgelerin bir derlemesi, bunların hepsinin kapsandığı bir sözleşme niteliğinde ve oldukça detaylı hükümlere yer veriyor. Zannediyorum siz de zaten değineceksinizdir. Bizim de hukukumuzda her ne kadar şu anda tartışmalı bir konumda olsa da bu sözleşme oldukça etkisi olan ve etkisinin de olacağı bir sözleşme ve dört temelli olan bir sözleşme. Baktığımızda soruşturma, kovuşturma, önleme ve bütüncül politikalar olarak dört alanda düzenlemelere yer veriliyor. Ve bir denetim mekanizması var Grevio adında. Ve temel olarak toplumsal cinsiyetin kadınların sırf kadın olmaları dolayısıyla toplumsal cinsiyete dayanan şiddetin sırf kadın olmaları dolayısıyla uğradıkları bir şiddet olduğunun altı çiziliyor. Ve bunların sebebinin de geçmişten gelen ataerkil önyargılar, uygulamalar, kültürel öğeler olduğu ve bunlarla mücadele edilmesi gerektiği.
Toplumdaki her kesimin farkındalıklarının oluşturulması gerektiği ve devletin bütüncül politikalarının bunlara odaklanması gerektiği, bir yandan da kadına karşı şiddet vakalarıyla ilgili istatistiki verilerin toplanması gerektiği ifade ediliyor İstanbul Sözleşmesi altında ve bu şekilde kadına karşı şiddetin aslında çok boyutlu bir mücadeleyle önüne geçilebilecek bir kavram olduğunun altını çiziyor bizlere. İstanbul Sözleşmesi'nden bahsettiğimizde önemli olarak bahsetmemiz gereken ve sözleşmenin temelinde yer alan kararlardan birisi de Opuz kararı. Opuz kararı oldukça önemli çünkü zaten Türkiye'ye karşı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nezdinde görülmüş olan bir karar, bir dava ve şu olayları ele alıyor. 2002 senesinde başvurucunun annesine yönelik olarak silahla bir saldırı gerçekleştiriliyor ve başvurucunun annesi ölüyor. Bu olayların arka planına baktığımızda ise zaten çok uzun zamandan beri başvurucunun eşinden ayrılmak istemesi dolayısıyla çok kez silahlı saldırıya maruz kalması, bıçak darbeleriyle yaralanması, işte başvurucunun eşinin annesine ve başvurucunun eşi tarafından başvurucunun annesine ve başvurucuya yönelik olarak arabayla saldırıda bulunması, onları arabayla çarpması gibi fiiller söz konusu. Bu fiiller neticesinde başvurucunun eşi her seferinde yargılanıyor. Ancak bir şekilde ceza olarak para cezasına çevrilmesi durumu söz konusu oluyor. Ya da başvurucu ve annesi çok da kadına karşı şiddet vakalarında yaygın bir şekilde görüldüğü gibi şikayetlerini geri çekiyor. Ve bu durumda soruşturma makamları işlemlere devam etmiyor, cezai süreç devam etmiyor şikayetlerini geri almaları dolayısıyla gibi bir durum söz konusu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gelindiğinde ise Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2. madde, 3. madde ve 14. madde kapsamında değerlendirmesini yapıyor. 2. madde yaşam hakkına ilişkin olan madde ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şunu söylüyor. Eğer ki üçüncü kişilerin suç fiilleri nedeniyle bir kişinin yaşamı tehdit altında ise ve bu gerçek bir tehdit teşkil ediyorsa ve bu devlet tarafından biliniyorsa ya da bilinmesi gerekiyorsa o zaman devlet makamlarının mutlak suretle bu tehlikeyi bertaraf edecek nitelikte önlemler alması gerekir diyor. Ve olaylara baktığında aslında çok sayıda tehditler almış bir kişi, çok sayıda saldırılara uğramış bir kişi ancak sırf şikayetleri geri çekiliyor diye işletilmeyen bir süreç söz konusu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diğer devletlerin uygulamasına bakıyor ve şikayet geri çekilse dahi kamu yararı sebebiyle aslında soruşturma, kovuşturma süreçlerinin devam ettirilmesi gerektiği yönünde uygulamaların olduğunu belirtiyor ve bu anlamda Türkiye'deki makamların gerekli önlemleri almadığını belirterek ikinci maddenin ihlal edildiğini hükmediyor. Yine üçüncü madde kapsamında bunun sistematik bir şekilde başvurucuya, başvurucunun annesine yönelik olarak bu eylemlerin devam etmesi ve bu kapsamda gerekli önlemlerin alınmaması söz konusu.
Ve 14. madde yani ayrımcılık yasağı kapsamında da kadınların bu durumdan orantısız etkilendiği ve genelde bu fiillerin odağının kadınlar olması sebebiyle de burada ayrımcılık yasağının da ihlal edildiğinden bahsediliyor ve zaten bu karar da sonrasında İstanbul Sözleşmesi'nin oluşmasının temellerini sağlıyor. Dolayısıyla uluslararası hukuk açısından baktığımızda bu şekilde bir gelişim olduğunu ve son aşamada da İstanbul Sözleşmesi gibi çok kapsamlı bir şekilde bu komplike sorunu irdeleyebilecek nitelikte düzenlemelerin yer aldığını görüyoruz. Şimdi eğer takdir ederseniz bu noktada Türk hukukundaki durum nasıl, biraz da onu sizinle konuşmak isterim ben de.
Türk hukukunda açıkçası kadına yönelik şiddete karşı özellikle Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmiş bir norm, hüküm bulunmamaktadır. Lakin kasten öldürme, kasten yaralama, eziyet, kişi hürriyetinden yoksun kılma suçları gibi suçlar başta olmak üzere ve kadının cinsel özgürlüğüne yönelik olarak cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar olmak üzere çeşitli suç tipleriyle aslında doğrudan değil dolaylı olarak kadın ve kadının özgürlüğü korunmaktadır. Ancak şunu söyleyebilirim ki geçtiğimiz dönemlerde özellikle de kimi şiddet içeren, kasten yaralama olsun, kasten öldürme olsun, eziyet olsun, kimi şiddet içeren, fiziksel şiddet içeren, kimi fiillerin eski eşe karşı da işlendiği basına aşırı derecede yansır hale geldiğinden bu durum kanun koyucuyu çeşitli hukuki düzenlemeler yapmaya itmiştir. 08.07.2021 tarihli 7331 sayılı kanunla artık kasten öldürme suçu, kasten yaralama suçu, eziyet suçu ve kişi hürriyetinden yoksun kılma suçları eski eşe karşı da, boşanılmış eşe karşı da işlenilmesi durumunda failler daha fazla cezayla karşı karşıya kalacaktır. Peki bunlar yeterli midir? Değildir. Lakin kanun koyucunun atmış olduğu bu adım en azından sosyolojik açıdan toplumda var olan bir yaranın varlığından haberdar olduğunu göstermektedir. Her ne kadar toplumdaki bu kanayan yaradan kanun koyucu haberdar olsa da kadına yönelik şiddetin önünü çeşitli düzenlemelerle de kesebileceğini farkında olması gerekmektedir. Örneğin artık kadına karşı şiddet sadece fiziksel ve cinsel şiddetten öteye başka boyutlara da ulaşmış durumdadır. Örneğin Mal varlığı bakımından da, mülkiyet hakkı bakımından da kadın ülkemizde zorluklar yaşamaktadır. Çeşitli davalarda şuna biz şahit olduk. Erkek dediğiniz gibi bu eş oluyor, evlat oluyor, baba oluyor, abi oluyor, erkek kardeş oluyor. Kadının çalışıp kazanmış olduğu, elde etmiş olduğu paraya bir şekilde el koyuyor. Onun rızası dışında çeşitli durumlarda hatta fiziksel müdahalelerde bulunarak. Aslında bu bir fiziksel müdahaleyle, cebirle gerçekleştirilen bu tarz hareketler yağma suçuna vücut veriyor. Aslında yağma suçunun da kadına veya eski eşe karşı işlenmesi, çünkü eski eşe karşı işlendiği takdirde de o kadın çeşitli zorluklar yaşayacak. Belki velayeti kendisinde olan çocuğuna çeşitli yardımlarda bulunamayacak, çeşitli şeyleri alamayacak, o çocuğun okulunda çeşitli zorluklar yaşamasına neden olabilecek. Belki yağma suçunun da veya diğer mal varlığına karşı işlenen suçların da tabii araştırılıp somut olayın şartlarına göre eski eşe karşı işlenmesi ya da eşe karşı işlenmesinin daha ağır ceza verilmesini gerektiren bir suç olarak düzenlenmesi gerektiği hatırlatılabilir kanun koyucuya. Kanun koyucu bu yönde çeşitli düzenlemelere gidebilir. İstanbul Sözleşmesi'nden bahsetmiştiniz. İstanbul Sözleşmesi kapsamında devletlere kendi ceza kanunlarında veya herhangi bir kanununda zorla evliliğin cezalandırılmasına yönelik bir düzenlemede bulunmaları karar çıkmıştı. İstanbul Sözleşmesi kapsamında devletlere bir yükümlülük olarak yükletilmişti ve Almanya'da İstanbul Sözleşmesi'nin bir tarafı olarak bu yükümlülüğünü derhal yerine getirmiş. Lakin ülkemiz hala daha 2011 yılından beri var olan bu yükümlülüğünü yerine getirmiş değildir. Tabii uygulamada Yargıtay ve diğer mahkemeler zorlu evlilikle ilişkili bu durumu örneğin şu şekilde halletmeye çalışıyorlar. Zorla evlilik yönünde kızı, yani kadını zorlayan aile bireyleri cinsel saldırı suçunun nitelikli haline yardımdan ya da cinsel saldırı suçunun temel haline yardımdan veya azmettirmeden dolayı cezalandırılmaktadır. Lakin burada bir fiil aslında yanlış sınıflandırılmakta. Tabii bu aslında uygulayıcının da sosyolojik bakımdan böyle bir sorunun olduğunu, farkında olduğunu bize gösteriyor. Bu da önemli. Tabii bunu göz ardı edemeyiz. Lakin bunun aslında zorla evlilik olarak, zorla evlendirme suçu olarak Türk Ceza Kanunu'nda veya başka bir kanunda yer alması gerektiğini ben düşünmekteyim. Diğer yandan şunu söyleyebilirim ki İstanbul Sözleşmesi'nden sonra hukukumuzda yeni bir hukuki düzenleme vardı. 6284 sayılı kanun. Bu kanun hala daha uygulanmakta. Lakin uygulamada şöyle sıkıntılar yaşanmaktadır. Kadın Eski eşinden, sevgilisinden bir tehdit alıyor veya dövülüyor, fiziksel şiddete maruz kalıyor. Bu fiziksel şiddet daha sonrasında tabii adli mercilere yansıyor. Adli merciler de talep olması halinde uzaklaştırma kararı veriyorlar. Ama uzaklaştırma kararı toplumda şöyle algıya neden oluyor. Devlet bana bir polis koruması sağlayacak anlayışına neden oluyor. Bunu böyle olmuyor ve bunun böyle olmadığını bilen failler de tekrardan aslında çok kolayca bir şekilde kadına, daha önce şiddet gösterdikleri kadına ulaşabiliyorlar ve şiddetin devamını getirebiliyorlar. Aslında burada daha etkili, daha korumacı bir düzenleme yapılabilir. Ben bunun mümkün olduğunu düşünmekteyim. Diğer yandan bazı insanlar, kadına şiddet gösteren bazı failler ile ilgili adli kontrol tedbirleri uygulanabilir. Henüz hukukumuzda bu yönde bir koruma tedbirini, kontrol tedbirinin olduğunu söylememiz pek mümkün değildir. Lakin yine kolayca bir hukuki düzenleme ile yerine getirilebilir. Belli ki fail bir şiddet bağımlısı, şiddet uygulamaya meyilli birisi. Burada şöyle bir şey yapılabilir. Adli kontrol koruma tedbirinin şartları varsa belki de o şiddet bağımlısı, şiddet yanlısı kişinin, failin bir terapiye, bir psikolojik tedaviye başvurması, sürekli olarak bir sağlık kurumuna bunun için başvurulması na hükmedilebilir adli kontrol tedbirleri kapsamında. Genel olarak bunları söyleyebiliriz. Türk hukukunda evet aktif bazı düzenlemeler var ama olması gereken açısından da çokça durum söz konusu. Örneğin ısrarlı takip hala daha hukukumuzda ayrı bir suç olarak düzenlenmemiş. Evet, uygulamada mahkemeler kişinin huzur ve sükununu bozma ya da özel hayatın gizliliğini ihlal gibi işte fiilin ağırlığı hukukumuzdaki hangi düzenlemeye giriyorsa oradan bir yaptırma kişiyi, o faili maruz bırakabiliyoruz. Lakin bu da efektif olmuyor. Çünkü bu tarz suçların yaptırımları çok hafif. Gerçekten de ısrarlı takip artık ceza hukukçuları ve sosyologlar tarafından getirilmesi gerektiğine inanılan bir suç haline gelmiştir. Genel olarak bunları söyleyebiliriz.
Çok teşekkürler Mehmet Hocam. Gerçekten bahsettiğiniz özellikle geliştirilmeye açık olan noktalar çok önemli. Bu noktada umuyoruz ki yasa koyucu da gerekli tedbirleri almak yönündeki düzenlemeleri yapacaktır önümüzdeki süreçte. En büyük umudumuz bu. Artık gerçekten bu mücadele edilmesi gereken bir kavramdan yok edilmesi gereken bir kavrama doğru evrilmeli kadına karşı şiddet. Özellikle Olympe de Gouges'un Bu kadın hakları bildirgesiyle ilgili olarak bir son sözü var ve bu son sözüyle bitirmek bence uygun olur diye düşünüyorum. Olympe de Gouges şöyle başlıyor son sözüne: Kadın uyan, mantığın ölüm çanları evrenin her yerinden duyuluyor artık. Haklarını yeniden keşfet. Umuyoruz ki hem kadınlar haklarını yeniden keşfedecek hem de hukuk düzenleri bu kadın haklarını korumak için gerekli bütün elverişli koşullara sahip olacak. Tekrardan çok teşekkürler Mehmet Hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.